Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Marketime hoş geldiniz. Burada para kasam, fiyat etiketini buradan almalıyım. Burada terazim, terazi için bir tepsi. Müşterileri çağırmak için mikrofon, barkod okutucu ve burada da yazar kasam. Kredi kartı ile ödeme yapmak isteyen müşteriler için post makinesi de burada. Şu anda saat sekiz. Mağazamız açılmıştır. Bütün müşterilerimizin dikkatine, marketimiz açılmıştır. Bakalım ilk müşterim kim olacak?
Merhaba Nail Baba. İlk müşterin benim.
Hey, kız vız vız Ayşe geldi. Hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk. Bana biraz sebze ve meyve gerekiyor. Ne tarafta acaba?
Sebze ve meyveler burada.
Tamam. İşte sebze ve meyveler burada. Ben sanırım buradakilerin hepsini alacağım. Portakal, yeşil elma ve muz. Meyveler tamam. Şimdi sebze alayım.
Ayşe, burada üzüm ve çilek de var.
Ah, evet evet, üzüm de alabilirim.
Peki ya çilek?
Aa, üzgünüm Nail Baba. Çilek çok güzel bir meyve ama maalesef benim alerjim var.
Tamam, o zaman alerjin varsa onu yerine koyalım.
Şimdi sebze alabilirim. Havuç, pancar, dolmalık biber, domates, salata yapmak için kıvırcık marul ve patlıcan. Evet Nail Baba, benim alışverişim bu kadar. Şimdi bunları tartar mısın?
Aa, Ayşe, aslında ben bunları adet satıyorum. Tek tek fiyatlandıracağım.
Tamam, ne kadar ödemem gerekiyor bakalım.
Tamam. Sen galiba hepsini almışsın zaten. Evet. Patlıcan, marul, portakal, biber, üzüm, bir demet havuç, muz, domates, yeşil elma, bir demet pancar.
Buyurun.
Teşekkür ederim Nail Baba. Borcum ne kadar?
Evet, borcunuz, hepsini toplayalım. Toplama işareti hangisiydi? Bu çarpma işareti, bu çıkarma işareti, bu toplama işareti. Hadi hepsini toplayalım. yirmi lira.
Hemen ödeyelim. on lira. on lira daha yirmi yapar. Buyurun Nail Baba.
Teşekkürler. Afiyet olsun. Buyurun, bu da fişiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Güle güle. Hmm, marketimdeki bütün meyve ve sebzeleri Kız Vız Vız Ayşe aldı. Sadece çilek kaldı. Bu kasalara tekrar sebze ve meyve sipariş etmeliyim ki sonraki gelen müşteriler sebze ve meyvesiz kalmasın.
Muzlu süt yapacağım kendime. Malzeme almaya geldim. Bana süt gerek. Uh-oh. Bütün reyonlar ve kasalar boş. Nail Baba, burada hiç meyve ve sebze kalmamış.
Pepee, işte kamyon sebze ve meyveleri getirdi. Muz en üstteymiş. Al bakalım Pepee.
Teşekkür ederim Nail Baba.
Meyve ve sebzeleri kasalara yerleştirmeden önce seni bekletmeden göndereyim Pepee. Sütün barkodu nerede? Ha, işte burada. Barkodu okutalım. Süt ve muz toplayalım. on lira Pepee.
Tamamdır Nail Baba.
Teşekkürler.
Ay. <laughs> Kolay gelsin.
Diğer müşteriler gelmeden hemen yerleştirelim. Meyve ve sebzelerimizi, portakalı buraya koyalım. Çilek, aa, çilek bitmedi ama yine de bir tane daha gelmiş. O bir tane daha gelmiş. Üç tane çileğimiz oldu. Bir, iki, üç. Bir tane yeşil armut. Onu buraya koyalım. Mısır da geldi. Kırmızı elma. Patlıcanımız yerine geldi. Kabak da geldi bu, se- bu sefer. Brokoli. Hmm, marul. Bir tane havuç ve limon.
Teşekkürler kamyon. Güle güle. Hoşça kalın. Ben de marketimde çalışmaya devam ediyorum.